Hadi draft vakti. Özlendi, bayağıdır oynamıyorduk. Ha bakalım. Ne oynasak ne oynasak. Güzel dörtlü taktikler candır. 4-2-2-2 mi oynasam? 4-2-3-1 geniş de var. 4-2-2-2 oynayalım ya. Neymar'ım. Yedek. Santrforumuz Pop oluyor. Hayırlı uğurlu olsun. Hegerberg'in bu kartını ilk defa görüyorum galiba. 5-4. Gel abla. Ablalarla kurduk santrforu. Ofansif orta saha kim bir Ronaldinho. Oo, Bobby. Sir. Snyder'i üzülerek almadık derken neler oluyor? MDO'larımız kim? Hadi Torreira'yı alalım buradan. Challenge yapmıyorum çünkü yeni yeni kartlar var arkadaşlar. Yeni kartlar geldi mi almak istiyorum yani. Gel. Challenge'ın da bir zamanı var yani. Onu da yapacağız. Yaşın gelsin. Onun da zamanı gelecek. Gel Masuaku. Sağ kim? Vay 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 Kapita. Orta sahibi upgrade, kadro makine. Vallahi kadroyu beğendim. Orta sahayı da illaki upgrade ederiz herhalde, değil mi? ES'i alalım. Sol bek lazım. Oo, oo. Ama sağ beke ihtiyacımız yok. Kapita'yı stopere atsak kompani yerine. Böyle bir şey yapalım. Heh, daha iyi oldu ha. Vay vay vay, orta saha lazım dedik bak. Batarya da geldi de yayayı alalım buradan. Ta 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 ta. Tan Seedorf ya. MDO oynuyor bak. Orayı yerine koyalım. Üf. Goat geldi. Goat. Goat geldi. Hegerberg'i kesti.
Bir niye alalım? Jack Grealish. Oy, oy. Ama bu sıfır kimya sarmaz. Cruyff gelsin. Hop yerine. İşte şimdi oldu. Vay. Vay. Neler neler. Cruyff yerine alayım mı Rodrigo'yu ya? Ne dediniz o işe? 4-5 ama 5 değil. <clears throat> Peki Benzema mı Rodrigo mu? Öyle sorayım size. Hangisini koyalım forvete Cruyff yerine? Benzema geldi 2 tane. 3. Tamam, Benzema'yı aldım. Allah, 2 tane de Rodrigo gelmişti. Aldık bile. Öyle yaptık. Aldık artık arkadaşlar. Canımız sağ olsun. Mötens gel bakalım. Hocamız kim? Bir saniye. Kimyaya ihtiyacımız yok zaten. Hocam gözlükleri sevdim. Senin gözlükleri daha çok sevdim hocam. Gel. Allah makine kadro oldu ha. Güzel taktikler. Seçim gir. Tık tık. Geride kal, merkezi kapat. Sağdan Pele atar. Soldan da Charlton atsın. Cela Calcio. Italiano. Stanisic, Saliba. Oo. Prince çöp. O ne lan? Ne oldu lan? Bobby. Zünk. Power Shot. Playstyle Plus. Lionel Messi ya. Dünyanın gelmiş geçmiş en iyisi.
Züng. Şu sevinci bir yapalım ama. Üf, fotoğraf çektirdi Volkan Demirel. Oldu 4. Canlı yayının tadı başkadır arkadaşlar. Canlı yani, anladın mı? Tabii ki daha çok saracak. Ayıpsınız. Bobby Charlton dans ediyor adeta. O ne? Kol kitledim deme sakın. Şok olurum bak. Draftta kol kitleyene şok olurum ben. Galiba kitledi arkadaşlar kolu. Ha, koptu galiba. Güzel. Bu. Patronu görelim bakalım. Hradecky, Van Dijk, Campbell, Zambo, Pastor, Kante, Rui Costa, Bonmati, Beckham, Owen, Puskás. Sağlam kadro. Owen hariç. Hele teknik dribbling. Hradecky. Fena bir düz koşucu bu adam ha. Bırak sabaha kadar düz koşar. O tarz. Baksana şuraya. Ne zaman basacak diye bekledim, switch atamadı adam. Kaleciyi geçelim bari. Bak bak nasıl koşuyor bak. <laughs> İşe yaradı mı yaradı ama işte. Zünk. Benz. Charlton. Gidiyor. Penaltıyı aldı. Nereye vuruyoruz? Sizdeyiz. Sol üst geldi bile. Zünk. Allah gidiyor ya.
<laughs> Baksana şuraya oğlum, şaka gibi lan. Puşkaş da bir vücut koydu. Tackle boşluğa gitti. Aha. Bizde de var böyle numaralar. O neymiş be? Dedem. Oyuna sinir olmuş gibi oynuyor ama atıyor. Oh! O ne oğlum? Yeşil lan o Bobby. Ne yaptın dayı? Hocam. Alayım faulümü. Goat. Abi yani gelmiş geçmiş en iyisi işte. Yapacak bir şey yok. Aa ben de geçtim lan. Nasıl oldu bu? Zönk. Ya ya. Sir. Hayret. Değişik. İlk defa pas yaptı. Pas yaparak girmeye çalıştı. Çöp squad'a. PSG stadı. Kameramız değişecek maalesef. Güzel bir ileri attı. Belki çeker dedim. Yakına vurdum, çekmedi. Zugovela. Pele.
Dedem. Zünk. Tertemiz. Okeydir. Bobby. Sir. Of. Dedem, dedem. Neler yapıyorsun? Winning Eleven ben de oynadım çok. Winning Eleven 3. Aha konuklu. Finalde konuklu. VLXFC. Stoper Di Marco. Öf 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 öf. Kadroya bak lan. Çok iyi. Bam. Benzema 1-0. Oy dedem. Dedem. Aldık faulü. Oğlum direkten dönmüş. Gol sandım. Tık. Lionel Messi klası. Messi. O ne öyle? E 4 oldu dayılar. Kounde'yi almış adam. Ne alaka be abi? Vay.
Zugovela yine direkt. Blue Yeti X mikrofon. Zugovela yine mi direkt ama yapma be. Vallahi ayıp ediyorum bazen. Yaşin ne arıyormuş orada? Offset yok. Aa, savundum lan. Nasıl geçti o top? 3 oldular. Savunamıyoruz valla. Geliyorlar akın akın. Kaldı bir fark. Hemen atalım mı? Atamadık. Allah ellerine sağlık. Çok güzel oynadılar. Ver bakalım ödülümü. Yolla. Okey. Okey denir yani. Bir tane nadir altın paketi. Premium altından başlayalım bir. 15K çıkarır mıyız? Leken. Gölge mölge atması lazım. 1K attı buradan. Güzel. 1 mi 2 mi? Hangi nadir altın paketinden daha yüksek reytingli oyuncu çıkartırız? Tahminleri alalım. Hala uyumayan birileri varsa chatte. Ne taraf yoğun? Eşit gidiyor. 3 diyen var. 2 daha fazla gibi 2'den başladık. 2 diyenler ne açtı? Ciddi mi bu? 70 ne? Ciddiymiş abi. 76 açtı 2 diyenler. Daha kötüsü yok harbiden. Neyse gölge attı. Nadir altın. 1 diyenler bakalım. Ne açıyor? 76'yı da geçin be kardeşim. O kadar da değil ya. 81. Tebrik ediyorum. Vallahi tebrikler.